övünme temiz de olsa bir anda karaya boyarlar o. Kıymet verme sakın çaput açıla. Güvenme cebinde para yapula. Gözü aç olanla çıkarsan yola sonunda seni de soyarlar o. Babamdan aldığım nasihat şöyle. Diyordu yaradan emretmiş böyle. Bildiğin neyse doğruyu söyle. Elbet bir gün sana uyarlar o. Zararı olmaz baharda yelin. Kapanmaz yarası bir acı dilin. Ne kadar bol olsa sofrası elin. Yediğin lokmayı sayarlar o. Boşuna ise bunca nasihat eğer. İki elin durmaz dizini döver. Akılsız kafana vermezler değer. Seni hiç yerine koyarlar o. Seni いちやりなこやろ。